Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere solunumu anlatacağım. Öncelikle tanımıyla başlayalım. Besinlerin hücre içinde parçalanarak enerji elde edilmesi olayına solunum denir. Şimdi burada bir iki tane dikkat etmenizi istediğim yer var. Bir kere solunum sisteminde gerçekleşen olayla bu bahsettiğimiz solunumu, yani hücre içinde gerçekleşen olayı birbirine karıştırmayalım. Solunum sistemini daha önceden öğrendiniz. İşte akciğerlerin de içinde bulunduğu soluk alıp vermek şeklinde işleyen sistemdi. Burada bahsettiğimiz solunum olayı ise hücrenin içinde gerçekleşen bir parçalanma ve enerji elde edilme olayı. Yani aynı şey değil. O açıdan lütfen birbirine karıştırmayın. Solunumun temel amacı enerji elde etmektir. Bu sorularda karşınıza sıklıkla çıkacak. Solunumun temel amacı enerji elde etmektir. Ve solunum tüm canlılarda gece ve gündüz kesintisiz olarak gerçekleşir. Mesela şöyle bir şey yok. Şu canlı solunum yapmıyor veya bu canlı gece solunum yapıyor da gündüz solunum yapmıyor. Böyle bir şey yok. Tüm canlılarda gece ve gündüz kesintisiz olarak solunum gerçekleşir. Zaten solunumun gerçekleşmemesi, durması demek canlının ölümü anlamına gelir. Burada karıştırılan da her zaman bitkiler olur. Bitkilerin gündüz fotosentez yapmasına bağlayarak bazı öğrenciler bazen gündüz acaba solunum yapmıyor mu, gündüz fotosentez gece solunum mu yapıyor gibi düşünebiliriz. Oysa solunum hem gece hem gündüz kesintisiz olarak devam eden bir olaydır. Peki hangi şekillerde enerji üretebilir canlılar? 3 farklı şekilde bu enerjiyi elde edebilirler. Bunlardan ilki oksijenli solunumdur. Bir başkası oksijensiz solunum, bir başkası da fermentasyondur. <clears throat> Bazı kitaplarda, özellikle eski basım kitaplarda bu solunum olayını ikiye ayrılmış şekilde görebilirsiniz. Ama güncel bilgiler ve bizim Milli Eğitim'in hazırladığı ders kitabı da dahil olmak üzere güncel bilgiler bize solunumu, yani hücresel enerji üretimini 3 farklı basamakta gösteriyor. Artık böyle öğreneceğiz. Fermentasyonu da kendi içinde oluşan ürünlere göre iki başlıkta inceliyoruz. Laktik asit fermentasyonu ve etil alkol fermentasyonu. Şimdi bunları daha ayrıntılı bir şekilde öğrenelim. İlki oksijenli solunumdu. Bu biz insanlarda da gerçekleşen solunum tipi. Besinin hücrelerdeki mitokondrilerde oksijen kullanılarak parçalanıp, yani yakılıp enerji üretilmesine oksijenli solunum denir. O zaman şuna dikkat edeceğiz. Oksijenli solunum nerede gerçekleşir?
Hücrenin içindeki mitokondrilerde. Ve oksijenli solunum için en temel madde olarak ne kullanılır? Mutlaka oksijen kullanılır. Solunum sonucu üretilen enerjiyi ATP molekülünde depoluyor canlı. Yani bu bir enerji depolama molekülü. Öyle düşünebilirsiniz. Bunu parçaladıkça enerji açığa çıkıyor. Bir denklem yazmak istersek oksijenli solunum için şunu yazabiliriz. Besin oksijenle birleşir. Nerede? Tabii ki hücrenin mitokondrisinde. Ve sonuçta karbondioksit, su ve ATP yani enerji açığa çıkar. Kimler oksijenli solunum yapabilir? İnsanlar, hayvanlar, bitkiler, mantarlar, amip, öglena gibi protozoa grubu canlılar ve bazı bakteriler oksijenli solunum yapabilir. Şurada basit bir şema şeklinde oksijenli solunumu ifade etmeye çalıştım. Mitokondride gerçekleşiyordu olay. Besin ve oksijen mitokondri içindeki çeşitli reaksiyonlar sonucu dönüştürülüyor. Karbondioksit, su ve ne açığa çıkıyor arkadaşlar? Enerji. Oksijenli solunum bir yanma olayı. Bunu da unutmayalım. Tepkimeleri, kimyasal tepkimeleri öğrendiniz bu sene. Kimyasal tepkimelerin bir başlığı da yanma tepkimeleriydi. Ve nasıl tanımlardık? Eğer bir madde oksijenle, oksijen gazıyla tepkimeye giriyorsa buna yanma tepkimesi denir. Burada da bakın besin oksijenle tepkimeye giriyor ve bu bir kimyasal olay. Dolayısıyla bu bir yanma olayı. Oksijenli solunumda besin kendisini oluşturan yapı taşlarına tam olarak parçalanır. Yani tamamen inorganik maddelere kadar ayrışır. Bu yüzden de çok fazla miktarda enerji açığa çıkar. Hatta şöyle diyebiliriz. <clears throat> Birazdan değişik solunum tiplerini anlattığımda da değineceğim. Bir besin ne kadar fazla parçalanırsa, ne kadar yapı taşlarına kadar ayrışırsa o kadar fazla enerji açığa çıkar. Oksijenli solunumda besin tamamen parçalanıyor. O yüzden açığa çıkan enerji fazladır. Solunum sisteminin bir parçası olan akciğerlerde karbondioksit ve oksijen gazları değişimi gerçekleşir. Bu olay ile hücresel solunum birbirine karıştırılmamalıdır. Başta söylediğimi yine tekrar etmiş olayım. Şimdi bize sorularda genellikle tek başına solunum ya da tek başına fotosentez sorulmaz arkadaşlar. Genellikle ikisinin birbiriyle ilişkili olduğu sorular karşımıza çıkar. Burada da şunu düşüneceğiz.
Fotosentez ve oksijenli solunum için şunu söyleyebiliriz. Birinde üretilen diğerinde tüketilir. Kabaca ve basitçe. Yani canlı oksijenli solunumla ürettiği maddeleri fotosentezde tüketir. Başka bir tarafından bakarsak fotosentez sonucu ürettiği maddeleri oksijenli solunumla tüketir. Hatırlayalım, fotosentez kloroplastta gerçekleşiyordu. Bakın buradaki olay fotosentez. Mitokondride gerçekleşen olay da oksijenli solunumdu. Kloroplastta fotosentez olayı olduğunda besin ve oksijen açığa çıkıyor. Canlı kloroplastta fotosentezle besin üretiyor ve oksijen açığa çıkıyor. Mitokondride gerçekleşen oksijenli solunumda ise besin ve oksijen kullanılıyor. Karşılığında su ve karbondioksit açığa çıkıyor ve fotosentez için kullanılan maddeleri de hatırlayalım, neydi? Su ve karbondioksitti. Fotosentez her zaman her ortamda gerçekleşmez. Fotosentez için birçok şey gerekli ama öncelikli olarak mutlaka ortamda ışık olması lazım. Hiç ışık olmayan karanlık bir ortamda fotosentez olmaz. Ama solunum her zaman gerçekleşir, kesintisizdir, gece ve gündüz. Yani oksijenli solunumdan bahsedecek olursak oksijen var ise eğer mutlaka solunum gerçekleşir. Işıklı ortamda kapalı bir kap içine bir bitki ve bir hayvan konulan deney düzeneklerinde iki canlının da yaşamaya devam etmesi fotosentez ve oksijenli solunumun bu özelliklerinden kaynaklanır. Yani birinde üretilenin diğerinde tüketilmesi özelliğinden. Hemen örnek bir deney. Kapalı bir cam fanusun içine ışık alan bir ortamda bir farecik yerleştirdik ve fare bir süre sonra bu fanusun içindeki oksijenler tükendiği için solunum yapıyor tabii ki, öldü. Yani solunumuna devam edemedi çünkü oksijenin tamamını kullandı. Ama aynı cam fanus içinde bir yeşil bitki koyarsak yine ışık alan bir ortamda tabii ki bitki fotosentez yaparak kendisi için gerekli besini üretecek ve bu sırada açığa oksijen çıkacak. Fare oksijeni kullanarak solunum yapacak ve solunumu sonucunda karbondioksit üretecek. Karbondioksiti bitki alarak fotosentez yapacak, oksijen üretecek. Bakın bir döngü halinde birinde üretilenin diğerinde tüketilmesi sonucu bir denge söz konusu olur ve her iki canlı da uzunca bir süre daha yaşamaya devam eder. Geldik oksijensiz solunuma. <clears throat> Burada da yine besin parçalanıyor. Fakat bu sefer oksijen kullanılmıyor. Özel bazı enzimler var canlıların vücudunda, oksijensiz solunum yapan canlıların vücudunda. Bu enzimler hiç oksijen kullanılmadan besinin parçalanıp enerji üretilmesini sağlıyor. İşte buna oksijensiz solunum diyoruz.
Kimler yapabilir oksijensiz solunum? Oksijensiz solunumu bazı bakteri türlerinde görebiliyoruz. Bu solunum tipinde besin tam olarak parçalanamadığı için açığa çıkan enerji oksijenli solunuma göre daha az. Bu çok yaygın bir solunum örneği değil. Oksijen kullanılmayan başka bir solunum tipi fermantasyon. Bu çok daha yaygın bir solunum tipi. Buna da bakalım şimdi. Bu da oksijensiz solunuma benziyor. Yani besinler yine oksijen kullanılmadan enzimler yardımıyla parçalanıyor ve enerji üretiliyor. Peki ne fark var ikisi arasında? Kullanılan enzimler farklı, ortaya çıkan son ürünler farklı, tepkime mekanizmaları farklı. Yani biyokimyasal açıdan iki farklı olay söz konusu. Ama ortak noktası nedir? İkisinde de oksijen kullanılmadan enerji üretilmesidir. Birine oksijensiz solunum diyoruz, birine de fermantasyon diyoruz. Fermantasyon solunum tipleri içinde, yani bu bahsettiğimiz 3 enerji üretme olayı içinde en az enerji üretilen olaydır. Bu çok önemli bakın. En az enerji fermantasyon sonucu açığa çıkar. İki farklı tip fermantasyon var canlılarda. Laktik asit fermantasyonu ve etil alkol fermantasyonu. Bunlar son ürünlerine göre verilen isimler. Yani bir fermantasyon tipinde en son ürün olarak laktik asit açığa çıkıyor, diğerinde etil alkol çıkıyor. Şimdi bakalım bunlar nasıl gerçekleşiyormuş. İlki bizim vücudumuzda da gerçekleşen bir fermantasyon türü çocuklar. Laktik asit fermantasyonu. Şimdi bu laktik asit nedir derseniz, bir kere baştan size bir ipucu. Laktik asit yoğurdun içinde de bulunan bir madde. Yoğurtta laktik asit maddesi var. Buradan hemen şu yorumu yapabilirsiniz. Yoğurdun, daha doğrusu şöyle diyelim, sütün yoğurda dönüşmesini sağlayan bakteriler vardır. Ve bu bakteriler sütten yoğurt yaparken demek ki laktik asit açığa çıkıyor ki yoğurdun içinde laktik asit var. Böyle bir bağlantı da hemen kurabilirsiniz. Nasıl bir tepkime gerçekleşiyor? Besin özel enzimlerle parçalanıyor. Son ürün olarak laktik asit açığa çıkıyor ve bir miktarda enerji açığa çıkıyor. Bakın söylediğim gibi burada yoğurt bakterilerinde ve biz hayvanların iskelet kaslarında oksijen yetersizliği olan durumlarda görülür. Mesela şöyle düşünün. Normal şartlarda biz insanlar iskelet kaslarımızda, kas hücrelerimizde oksijenli solunum yaparız ve besini parçalayıp enerji üretiriz. Ama bazen çok uzun süre hareket ettiğimizde, çok hızlı hareket ettiğimizde, işte mesela bir koşu yapıyoruz ya da yürüyüş yapıyoruz vesaire, çok fazla enerjiye ihtiyaç duyduğumuzda Hücrelerimize giden oksijen miktarı besini parçalayıp enerji üretmekte yeterli gelmez ve bizim acilen o enerjiye ihtiyacımız olduğu için orada besin oksijensiz olarak parçalanır. Hangi olayla? Laktik asit fermantasyonu olayıyla. Oksijensiz olarak laktik asit fermantasyonu şeklinde parçalandığı için de son ürün olan laktik asit açığa çıkar. Bu laktik asit kas hücrelerimizde birikir ve bunun özelliği şudur: yorgunluk hissettirir. Mesela çok tempolu olmayan bir koşu yapıyorsunuz. Hafif bir koşu. Uzun süre koşsanız da çok yorgun hissetmezsiniz ama çok kısa süreli fakat çok hızlı ani bir koşu yaptığınızda daha çok yorulursunuz ve bacak kaslarınızın ağrıdığını, acıdığını, yorulduğunu hissedersiniz. Çünkü ani enerji sarfiyatlarında işte oksijen yetmediği için laktik asit fermantasyonu yapılıyor ve biriken laktik asit de yorgunluğa neden oluyor. Bir de ne zaman böyle bir uykumuz gelir, mahmurlaşırız? Yoğurt yediğimizde, ayran içtiğimizde, değil mi? Çünkü yoğurt yediğimizde ve ayran içtiğimizde vücudumuza bol miktarda aslında ne almış oluyoruz? Laktik asit almış oluyoruz ve laktik asit bizi yorgun hissettiren bir madde. O yüzden de uykumuz geliyor. Bir başka fermantasyon şekli de etil alkol fermantasyonu. Baştan da söylediğim gibi her ikisinde de besin parçalanıyor. Farklı enzimler kullanılıyor. Şuraya tepkime okunu çizmemişiz. Ekleyelim. Oluşan ürünler farklı. Burada ürün olarak etil alkol oluşuyor. Bir de şuna dikkat, bakın ne çıkmış açığa? Karbondioksit. Laktik asit fermantasyonunda karbondioksit yok. Laktik asit ve enerji. Etil alkol fermantasyonunda ise etil alkol oluşmuş, artı karbondioksit oluşmuş ve enerji açığa çıkmış. Kimler yapabilir? Bazı mantar hücrelerinde görüyoruz maya mantarlarında etil alkol fermantasyonunu ve bazı bakterilerde görüyoruz. Mesela ekmeğimizin mayalanmasını sağlayan maya mantarları etil alkol fermantasyonuyla solunum yapıyorlar. Biz mesela anneleriniz evde ekmek yaptığında ya da işte mayalı bir şey yaptığında içine ılık su, şeker, maya ekler unun, değil mi? Bir süre uygun ortamda bekletildiğinde hamur kabarmaya başlar. Hamurun kabarmasının nedeni aslında içindeki mantarlar ürerken ve sürekli solunum yaparlarken, etil alkol fermantasyonu yaparlarken açığa çıkan karbondioksit gazı gözenekler halinde hamurun içinde birikerek hamurun kabarmasına neden olurlar. Mayalı hamurların kabarmasına neden olan şey budur. Şu deneyi de yapmış olabilirsiniz. Ilık şekerli bir suyun içine maya koyduğunuzda bir süre bekletin, ağzına bir balon geçirerek bir süre sonra balonun şiştiğini gözlemlersiniz. Burada biriken şey işte balonun şişmesini sağlayan şey etil alkol fermantasyonu sonucu oluşan karbondioksittir.